Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Total Futbol'da milli değerimiz Hakan Çalhanoğlu ve Arda Güler ikilisiyle dereceli de oynayacağız arkadaşlar. Dereceli de ikisi nasıl bir performans verecek göreceğiz. Şu anda Legend bir klasmanındayım. Rakiplerimi arıyorum. Bakalım rakipler karşısında bu iki oyuncumuz, milli değerimiz nasıl anlaşacak, iyi bir uyum gösterebilecekler mi? Evet, şu anda bir tane rakip buldu. Karşımıza Türk bir oyuncu geldi. Efsane klasmanından. Kendisi dört iki dört dizilişiyle oynuyor. İleri hatta Ronaldo, Vinicius Junior, Osimhen ve Haaland gibi oyuncuları var. Orta sahasını tam anlamıyla göremedim. Şu anda bizim stadyumumuz ve aşağıda stadyumumuzun adı olarak Y T'de abone ol arkadaşlar, görüyorsunuz. Benim logom Türkiye arması, Türkiye logosu. Türkiye e, olacak şekilde yaptım arkadaşlar. Hem milli e, değerlerimizi yansıtıyoruz, hem oyuncularımızı yansıtıyoruz, hem de arkadaşlar e, biliyorsunuz logomuzu yansıtıyoruz. Elimden geldiğince her şeyin bir arada Total Futbol'a reklamını yapmaya çalışıyorum. Hakan Arda'ya vermişti. Arda Osimhen'e bıraktı. Osimhen. Kaleci. Kaleci çıkardı. Trent Alexander-Arnold'dan önce Arda gelirim dedik, alırım dedik, alamadı. Şimdi İlkay, Jude Bellingham. Bellingham rakibini geçemedi. Şimdi rakip Bellingham. Osimhen güzel kurtar topu. Valverde ile baskımız devam ediyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Real Madrid oynuyorum. Normalde e, Hakan Çalhanoğlu'nun olduğu yerde Taşomeni'yi falan oynatmam lazım ki üç seviye etki sağlayayım. Veya arkadaşlar Arda'nın olduğu yerde Vinicius'u falan oynatmam gerekiyor. Ama bu videoya özel bu şekilde e, bu ikiliyi oynatmak istedim. Zaten Arda'yı da Hakan'ı da kullanmayı seviyorum. Hakan'ı kesinlikle ilk on birde oynatıyorum şu anda da. Hani bazen arkadaşlar Arda oynatmadım oluyor. Onu da yedekten alıyorum. Hocam Arda Güler yarım vole. Osimhen'le biraz havadan bırakmıştık topu. Arda yarım vole vurdu. Valverde indirebilir mi? İndiremedi. Rodri Hakan'a. Hakan şimdi Arda'ya. Arda bıraktı Osimhen'e. Osimhen döndü kaleye yüzünü. Osimhen ya çok kötü bir pas. Yakındaki oyuncuya ara pası bırakmıştım. Hiç beklemediğim bir noktaya gitti arkadaşlar pasım. Ve rakip şimdi topu taca attı. Zaza Spor rakibimiz. Kendisi dediğim gibi Legend klasmanında olan bir oyuncu. dört bir iki bir iki dizilişiyle ben sahada yerimi alıyorum arkadaşlar. Ee, bu dizilişi kullanıyorum. Arda ile Hakan'ı bir arada oynatacağım. En güzel diziliş olduğunu düşündüğüm için bu dizilişi tercih ettim arkadaşlar. Arkadaşlar videoların bu tarz olmasını seviyor musunuz? Bu tarz gameplay videoları seviyor musunuz? Biliyorsunuz Total Football'da yani çekilecek e, içerik bırakmadım arkadaşlar. Gerçekten hani çekilecek video bırakmadım. Her türlü videoyu çektim. Full kırmızıyla dereceli oynama videosu bile çektim. Yani ben artık bu tarzda böyle gameplay videoları da atmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani herhangi bir konu illa ol, olacak değil. Ee, böyle herhangi bir gameplay videosu da çekmeyi düşünüyorum. Ama tabii ki milli oyuncularımızla oynadığımızda daha da eğlenceli oluyor derken Haaland'a kötü bir e, top kaptırmıştık. Hakan şimdi Valverde. Valverde Osimhen'in koşusu var. Osimhen Orada Arda'ya verecek. Arda Güler kaleye döndü. Arda Saliba çaprazda. Arda Güler seri bir oyuncu. Driblingi yüksek bir oyuncu arkadaşlar. Biraz daha gelişse çok daha iyi olacak ama şimdilik Arda'yı hani bu şekilde kullanabiliyoruz. Yanlışlıkla pas attım arkadaşlar. Orta açacağıma. Yanlışlıkla pas tuşuna bastım. Erling Haaland geçerse problem. Savunabildiğimiz kadar savunmamız lazım. Çekip pas verecektir. Orada Eder Militao savunuyordu. İçeride Osimhen de var. Çaprazdan rakip vurdu. Zaza Spor offside'e yakalandı. Rakip de çok fazla geldi. Çok fazla yüklendi. Arkadaşlar önümüzdeki hafta güncelleme var biliyorsunuz. Kanalda videosu var. Ee, yeni gelecek oyuncu yüzleri, oyuncuların yüz güncellemeleri, oynanış güncellemeleri, yeni çalım hepsi arkadaşlar kanalda mevcut, haberiniz olsun. Arda pasını vermek istedi. Pası geçmedi. Evet, Mendy bindirmişti. Mendy tekrar aldı. Çok kötü bir kayıp ama tekrardan kazandık. Arda Güler, Arda Osimhen'e bıraktı. Victor Osimhen'den önce Tomori. Arda şimdi top almayı başardı. Arda Osimhen'e verdi. Osimhen çaprazda bir miktar oyun kastı. Ne yazık ki arkadaşlar oyunda biraz kasma var. Bu konuda çok şikayet alıyorum. Ben de yaşıyorum. Yani bakalım güncellemeyle düzelteceklerini söylüyorlar. Umarım düzelir. Dereceli de özellikle, yani normal kariyer modunda değil dereceli de yaşıyoruz bu kasma ve donmayı arkadaşlar. Bunun da düzeleceğine inanıyoruz bakalım. Şimdiye kadar böyle ara ara oldu ve düzeldiği zamanlar olmuştu. Osimhen, Hakan. Şimdi Osimhen ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İkinci yarıya geçeceğiz. İkinci yarıda değişikliklerimiz illaki olacak. Arda biraz oyundan düşüyor. Kondisyonu düşük olduğu için arkadaşlar ama Arda ile oynamaya devam edeceğiz. İnşallah golü de bulacağız. İnanıyorum. Haydi bakalım. Trent, Alexander-Arnold aldı. Arda güzel girdi, kazandı. Ama pas ile tekrar kaybetti topu. Mendy şimdi Arda'ya. Osimhen bıraktı Hakan'a. Çok ilginç pas oldu. Bugün paslarım biraz kötü gidiyor arkadaşlar. Osimhen, Victor Osimhen, Hakan Çalhanoğlu'nun koşusu vardı. Hakan, keşke yapıştırsaydım kaleye. Plase vurdum. Hakan da gitti sol ayağıyla vurdu yani. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar. Sağ ayağıyla plase vuracağı işte oyuncu sol ayağıyla vurdu. Beklemediğim bir e, şut oldu bu. Hakan bıraktı. Valverde, Osimhen tekrardan Arda'ya. Arda Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler işbirliği. Total Futbol'da iki Türk yıldız aynı takımda oynuyorlar ve muhteşem bir işbirliğiyle golü attılar. Gol ekranlarınızda görüyorsunuz. Burada Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler işbirliği. Arda pasını verdi. Hakan Çalhanoğlu yazdı. İki Türk oyuncu bizi öne geçiriyor maçta. Çok güzel bir gol geldi. Hakan Çalhanoğlu da böyle dört bir iki bir iki dizilişlerinde arkadaşlar, özellikle ofansif orta sahada kullandığınızda çok verim alabiliyorsunuz Hakan Çalhanoğlu'ndan. Elimden geldiğince dizilişlere göre e, ofansif orta sahada kullanmaya çalışıyorum. Valverde şimdi Arda'ya. Arda pasını bırakmak istedi. Osimhen'e geçmedi. Eder Militao, Ronaldo. Dikkatli olalım. Haaland da vermek isteyebilir. Çok güzel çaldık topu. Osimhen indirir diye düşünüyorum. Arda'ya bıraktı pasını. Arda muazzam bir çalım. Arda Güler şimdi kaleye doğru yöneliyor. Arda Yine bir takım kasmaların kurbanı olduk ne yazık ki. Orada pasım veremedim. Geç kaldım arkadaşlar. Milisaniyelik bir donma kasma oluyor dediğim gibi. Yine kötü bir pas geldi. Yine kötü bir pas geldi. Tamamen benden kaynaklı arkadaşlar. Tamamen benden kaynaklı kötü paslar bunlar. Bellingham muhteşem bıraktı. Osimhen, Hakan Çalhanoğlu. Hakan da şimdi Arda oynadı. Arda, Arda döndü. Arda, Arda vurdu. Geçmedi, geçmedi. Ceza sahası içinde Hakan var yine. Arda ceza sahası içine Hakan'a bırakmak istedi. Bir Hakan Arda'ya, bir ha Arda Hakan arkadaşlar. Dilim dönmedi. Pas veriyorlar birbirlerine sürekli ve oyun kurmaya çalışıyorlar. Haydi bakalım. Hakan Çalhanoğlu, Bellingham, Arda Güler döndü. Orta sahada Valverde. Arda'nın koşusunu gördü Valverde. Arda Güler, Arda Güler, Arda vurdu. Kaleci. Genç oyuncu. Daha acemi, amatör arkadaşlar olabilir. Bitiriciliğini geliştirecek. Bitirici, bitiriciliğini güzelleştirecek arkadaşlar. Evet, şimdi bir değişik yapmamız lazım. Tonali'yi şöyle alalım. Hocam e, Hakan'la Arda'yı değiştirmeyi düşünmüyorum. Bir Nunez değişikliği yapabiliriz. E, orta sahaya bir de Taşomeni değişikliğiyle arkadaşlar biraz süsleme yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir orta açacağım. Sanki Darwin Nunez oraya koşar gibime geldi. Bakalım. Darwin Nunez koşmuştu. Kim Min-jae dönen top. Offside. Hocam yanlışlıkla Arda Güler'i değiştirmiş olabilirim. Yanlışlıkla, evet, yanlışlıkla Van Persie'yi aldım arkadaşlar. İstemeden Arda'yı değiştirdik yanlışlıkla. Neyse. Dakika seksen. Gerçekten orada değiştir butonu gelince yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Pozisyonu geçeceğim derken değiştir butonuna bastık. Arda'yı aldık oyundan. Ama Hakan hala oyunda. Sıkıntı yok. Zaten Arda yorulmuştu arkadaşlar. Yorulduğu için de çok da kötü olmadı ama tabii ki Arda ile oynamak devam etmek istiyorduk. Darwin Nunez indirdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan yorulmuyor arkadaşlar. Maşallah ya. Kondisyonunu yükselttim. Dayanıklılığını yükselttim. Şimdi Robin pası geçmedi. Robin Van Persie. Darwin Nunez ikilisi. Kim Min-jae, Dumfries, Tonali. Şimdi Van Persie, Hakan Çalhanoğlu, Hakan kaleci. Hakan Çalhanoğlu yine muhteşem bir şut. Kaleyi zorluyor Hakan. Darwin Nunez. Nunez geçebilir mi? Rakibini geçemedi. Ve Zazo Spor'u bu sonuçla birlikte bir sıfır yenmeyi başardık arkadaşlar. Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu işbirliği gayet güzel iş yaptı. İleri hatta gayet güzel oynadılar arkadaşlar. Derken bize bir tane dereceliden Osama Jabbar Şafek Raşit diye bir oyuncu geldi arkadaşlar. Değişik isimli, garip isimli bir oyuncu geldi. Bu da şu anda yeni gelen etkinlikle arkadaşlar verilen ödüllerden bir tanesi. Dostlar video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.